Merhaba arkadaşlar. Zeytin bahçemizde boş bir alan var. Buraya zeytin fidanı dikelim dedik. Boş kalmasın dedik. İlk önce çukurumuzu kazacağız. Kazdıktan sonra fidanımızı yerleştireceğiz. Üstünü kapatacağız. Toprağına basacağız sertleştirip yanına kazığını dikeceğiz. Kazığa bağlayacağız. Gübresini dökeceğiz üstüne. Suyunu vereceğiz. Arkada örnek bir tane var, onu gösterebiliriz. Onları görsün arkadaşlar. Durdurabiliriz. Şimdi fidanlarımız tüplü olduğu için tüpünü içinden çıkarıyoruz. Altını yumuşak bırakıyoruz. Rüzgar tepeden geldiği için ben bu şekilde yapıyorum. Böyle yatıyor ya. Birazdan kazık kakacağız. Bu şekilde şimdi kapatacağız. Toprağımızı attık. Toprağımızı attıktan sonra sıkılaşması için, devrilmemesi için, ayrıyetten de hava almaması için üstüne sert bir şekilde basıyoruz. Biraz mesafe yüksek olduğu için biraz daha toprak atacağım şimdi. Şimdi zeytin fidanımıza kazığımızı dikiyoruz. Bu kazığın önemi neyden? Uzun boylu bir fidan olduğu için, bu kısa olsaydı kullanmazdım. Çok sallanıyor, kökte oynama yapar, tutmaz, kurutur, hava yaptırır. Sabit kalması için.
Bu şekilde sabit kalacak. Fidanımıza can suyunu veriyoruz. Bunu şimdi veriyoruz. Böyle çok fazla vermenize gerek yok. Zaten kış ayı. Şimdi verdik. Bir de bir on gün sonra tekrardan böyle bir on litre su verirseniz tutumunu yüzde doksan dokuzlara çıkarırsınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yardımcı olabildiysek ne mutlu bize.